Merhaba, Risale-i Nur'un hedef kitlesi içinde ilk sırada çocukların yer aldığını, Üstadın konuyla ilgili sözlerine atıf yaparak aktarmış idik. İkinci sırada hanımlar geliyor. Bununla ilgili de külliyatta çok enteresan örnekler var. Bir kısmını paylaşalım. Risale-i Nur mesleğinin dört esasından birini şefkat olarak ifade eden Müşfik Üstad, eserleriyle başlattığı iman hizmetinin ulaştığı insanların tümüne ve bu kapsamda şefkat kahramanı hanımlara bu engin şefkatle yaklaştı. 1935'te zulmen konulduğu Eskişehir hapishanesindeki hücresinin penceresinden karşıdaki lisenin bahçesinde gördüğü şen şakrak genç kızların 40-50 sene sonraki hazin hallerini düşünerek döktüğü gözyaşları bu şefkatin tezahürlerinden biriydi. Gençleri yoldan çıkarmak ve hevesata sevk etmek için çalışan komitelere dikkat çektikten sonra Nisa taifesinin, yani kadınların gafil kısmını dahi yanlış yollara sevk etmek için bir iki komitenin tesirli bir surette perde altında çalıştığını hissettim ifadesi de üstada ait. Bu mübarekleri ifsad eden komiteler kahrolsunlar bedduası ve Allah bu hemşirelerimi bu serserilerin şerlerinden muhafaza eylesin duası da yine üstada ait. Yine üstadın şefkatinin bir başka örneği Gençlik Rehberinde birden ihtar edilen bir mesele-i mühimme başlıklı bahiste bu zamanda zındıka dalaleti İslamiyet'e karşı muharebesinde nefs-i emmarenin planıyla şeytan kumandasına verilen fırkaların en dehşetlisi yarım çıplak hanımlardır diye başlayan ifadelerin tesettüre değişik sebeplerle tam olarak riayet edemeyen hanımları incitecek propagandalara malzeme yapılması üzerine Üstad şöyle bir tavzih koyduruyor. Şefkat kahramanları olan o mübarek hemşirelerimiz onunla meşgul olup müteessir olmasınlar, o iki sayfa çıkarılsın. Zübeyir Gündüzalp'in Üstad'dan naklettiği şu beyanlar da bu bahsi tamamlıyor. Ahir zamanda taife nisa, hanımlar taifesi dine mühim hizmet yapacaklardır. Açık saçıklığa heves etmeleri onların fenalığından değil, zaife oldukları için kendilerini himaye edecek bir kocaya sahip olabilmek gibi bir histen ileri geliyor. Ben kadınların müdafiiyim. Üstadın bu ifadelerinin geçtiği kaynak Necmettin Şahiner'in Nur'a Adanan Bir Ömür, Zübeyir Abi isimli kitabı.
Bir başka örnek Ali İhsan Tola'dan. Ali İhsan Tola da üstadın talebelerinden. Üstad, Denizli Mahkemesi'nde beraat kararının çıkmasını sağlayan hakimlerden Hesna Şener'e karardan bir süre sonra Ali İhsan abiyle selam gönderiyor. İkisi akrabalar. Ali İhsan Tola ile Hesna Şener. Ama Tola, Hesna Hanım açık saçık diye gitmiyor. Üstad ikinci kez manevi evlatlığıma kabul ettiğim Hesna'ya selam söyle diyor. Tola yine gitmiyor. Üstadın üçüncü söyleyişinde artık farz oldu diye gidip selamı ilettiğinde Hesna Hanım ona layık olabildik mi diye ağlıyor. Görüşme sonrası Üstad Ali İhsan Tola'ya ne o Hesna tesettürsüz diye darılıyor muydun diye takılıyor. Tesettür uğruna hapis yatan bir üstattan sadır olan bu tavır çok manalı ve düşündürücü ve şefkat eksenli müthiş bir hizmet dersi. Örneklere devam ediyoruz. Üstadın hizmette hanımlara muhatabiyet noktasında gösterdiği çok özel duyarlılığın örneklerinden biri, Emirdağ lahikasındaki mektuplardan birinin sonunda yer alan şu satırlar. Nurda şefkat esas olmasından, diyor Üstad, hanımlar o cihette ileridir. Ve nurlara ciddi yapışıyorlar. Ben kardeşlerim dediğim zaman hanım hemşerelerimi kardeşler içinde kastederim. Bütün mektuplarımda onlar dahi muhataplarımdırlar. Tesettür Risalesine ilave ettiği ehli iman ahiret hemşirelerim olan kadınlar taifesiyle bir muhaveredir, bir sohbettir. Başlıklı bir bahiste ise mübarek hemşirelerim ve manevi genç evlatlarım dediği hanımlar için bir rehber kitap hazırlama fikrinin nasıl gündeme geldiğini şöyle izah ediyor. Şiddetli bir ihtarla kalbime geldi ki, madem 15 sene evvel gençlerin istemeleriyle gençlik rehberini onlar için yazdın ve pek çok istifade edildi. Halbuki hanımlar taifesi gençlerden daha ziyade bu zamanda öyle bir rehbere muhtaçtır. Ve hanımlar rehberi böyle doğuyor. İslam tarihinde gelmiş geçmiş büyük alim ve mürşitler, kendi devirlerindeki Müslümanların ihtiyaçlarına cevap veren kütüphaneler dolusu çok kıymetli eserler yazmışlar. Bunların içinde aile hayatına müteallik tavsiyeler ihtiva eden kitaplar da kaleme alınmış ama münhasıran hanımlara seslenen bir eser pek yok gibi. İşte Üstad burada da farkını ortaya koyarak sırf hanımlara hitap eden bir rehber kitap hazırlamış. Ve bu kitapta yaşadığımız çağda hanımları tehdit eden manevi tehlikelere karşı iman ekseninde, iman temelinde koruyucu telkin ve tavsiyelere yer vermiş. Ve hanımları diğer eserlerinde de yönlendirmiş.
Sizin gibi mübarek ve masum hemşerilerime ve evlatlarım hükmünde küçüklerinize başta Tesettür Risalesi ve Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler benim bedelime sizlere tam ders versin. Demek ki öncelikle bu eserleri okumalarını tavsiye ediyor Üstad. Tesettür Risalesi, Gençlik Rehberi ve Küçük Sözler. Küçük Sözler'den 6. 7. 8. sözler ve Gençlik Rehberi benim bedelime, benim yerime sizlere tam bu hakikati gösterecek. Bu ifadeler aynı zamanda yine Üstad'ın bazı hadis-i şerife ile işaret var ki, bazı hadis-i şeriflerle işaret edilmiş ki, ahir zamanda kadınlar taifesinde hakaik imaniye, iman hakikatleri ziyade inkişaf edecek. Tespitinin de bir açılımı mahiyetinde. Ve birinci abiden rahmetli nakledilen bir söz var, Üstad'a ait olan. Üstad diyor ki İstanbul'u hanımlarla fethedeceğim. Bunu tamamlayan bir manayı ihtiva ediyor. Evet, bunu örnekler Üstad'ın hanımlarla olan muhatabiyetinin nasıl bir temelde, nasıl bir zeminde şekillendiğini gösteren örneklerden sadece bir kısmı. Ve gerçekten Risale-i Nur, Risale-i Nur'daki iman hakikatleri hanımlara hitap ediyor. Hanımların manevi ihtiyaçlarına en güzel cevapları veriyor ve onların manevi yaralarına en güzel manevi ilaçları teşkil ediyor. Bu tehlikeli zamanda, bu zor zamanda hanımların da özellikle genç kızların da çok büyük manevi tehlikelerle karşı karşıya oldukları bir zamanda Risale-i Nur onlar için bir kurtarıcı kılavuz, bir rehber. Dolayısıyla Risale-i Nur'u bu hakikatleri ihtiva eden bir eser külliyatı olarak hanımlara da, genç kızlara da ulaştırmak için çok yoğun çalışmamız lazım ve bu noktadaki neşriyatımızı, çalışmalarımızı, faaliyetlerimizi çok daha yaygınlaştırmamız, çok daha zenginleştirmemiz lazım.